Merhaba sevgili izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size takım popülerlik savaşı nedir? Nasıl katılınır? Nasıl çıkılır? Bu etkinlik nedir? Bundan bahsetmek istiyorum. Ve aynı zamanda hesabımda gün ilklerini açacağız. Şimdi benim profile bir geçiş yapalım. Buraya tıklıyorum. Benim takımım tamamlandı. Baby, Amiko, Asil ve ben varım. Totalde 4 kişiyiz. Takımda şöyle bir yenilik var. Baby'yi aldık. Şimdi takım 4 kişi olduğunda kayıt olunabiliyor. 4 vs 4 yani böyle düşünebilirsiniz. Eğer ki kayıt olursanız kayıt olduktan sonra bakın burada kayıt olundu yazıyor. Lider sizi kayıt ederse çıkamıyorsunuz. Kayıt ol yazarsa ve takım tamamen kayıt olmadıysa popülerlik savaşına çıkabilirsiniz. Şimdi size bir kişiyi öylesine atarak göstermek istiyorum. Örneğin Amiko at diyorum. Takımdan çıkarılsın mı diyor. Tamam diyorum. Bakın ne diyor? Takım kaydı tamamlandı. Takım arkadaşın ayrılamaz diyor. Kayıt olmadan çıkabilirsiniz. Ama takımınız kayıt olduysa maalesef çıkamıyorsunuz. Yani kayıt tamamlanmadan, bura kayıt olundu demeden takımdan çıkabilirsin. Ama eğer ki kayıt olunduysa maalesef çıkamıyorsun. Yani ona dikkat etmeniz gerekiyor. Bir de kullanıcı ismi rozeti var. Ben MZYT yaptım. Mexaniki AZE YouTube'un kısaltımı. Farklı taglerde kullanmışlığımız vardır. Ama benim genel kendi tagim, kendime şahsıma özel MZYT'dir. Her takım popülerlik savaşında bu renk değişiyor. Gelin sizlere göstereyim. Özel kısma geliyorsunuz. Buradan T yazan kısma geçiyorsunuz. Bakın 4 tane bulunuyor. Bu 3 seviye, 2 seviye, 2 seviye, 1 seviye. İsterseniz çıkartabilirsiniz bu şekilde. İsminizin yanından kalkar. İsterseniz geri takabilirsiniz. Burası size kalmış. Değişim hakkınız var. Totalde 2 kere değişim hakkınız bulunuyor ve 6 haneden oluşan bir isim oluşturabilirsiniz. Şimdi gelelim nasıl oynanır'a. Savaş süresi benzer güçlere sahip takımlar her iki günde bir 4 vs 4 popülerlik mücadelesi için rastgele eşleştirilir diyor. 4 vs 4 oluyor. 4 kişinin popülerliği birlenmiyor. Şöyle anlatayım sizlere. Şimdi 4 kişiyiz. Benim karşıma bir rakip geliyor o takımdan. Ben onu yenmeye çalışıyorum. Baby aynı şekilde. Diğerleri de aynı şekilde. Totalde atıyorum. Biz 4 kişiyiz. Ben ve Baby yendi. Amiko ile Asil yenildi. Ona göre puan kazanıyoruz. Kimin daha çok popülerliği oldu? Kim daha çok farklı yendi, yenildi? Ona göre popülerlik puanı, yani popülerlik ilerlemesindeki puan ona göre hesaplanıyor. Ve ona göre de buradan ilerleme sağlıyoruz. Totalde 5 seviyeden oluşuyor. PK1, PK2, PK3, PK4, PK5. Savaş geçmişinizi buradan görebilirsiniz. Nokta koydum, oraya bakabilirsiniz sol üst. Buradan sezon sıralamasına da göz atabilirsiniz. Şu an savaş başlamadığı için buralar boş şekilde gözüküyor.
Dediğim gibi 4 vs 4'sünüz. Herkesin karşısına takımdan bir rakip geliyor. İkinci günün sonunda kim yendi, kim yenildi, kim büyük farkla yendi, kim büyük farkla kaybetti ona göre hesaplanıp oradan puan sistemiyle ilerleyerek buradan muhteşem ödüllere sahip oluyorsunuz. Kimler takım popülerlik savaşına katıldı yorumlar kısmında buluşalım. Haberdar olmaysanız arkadaşlar videoyu göndermeyi unutmayın. Videoya like atarak ve yorum yaparak destek olursanız sevinirim. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun canlar. Şimdi müzik için hesabımda günün ilklerini açacağız. Bakalım hesabım ne kadar şanslı.